Biz geldik.
Evet, İzmir'e geldik. Şimdi Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ndeyiz. Burada gezeceğiz. Aslında İzmir'e dün geldik ama anca işte eve gittik falan filan. Dinlendik, bugün çıktık. Bugün.
Evet, şimdi ilk başta burada yürüyeceğiz. Sonra planlarımız arasında kordon gezisi, Karşıyaka'ya geçeceğiz. Ondan sonra konakta Saat Kulesi'ni göreceğiz. Bir atkı alacağız. Hem Göztepe'den hem Karşıyaka'dan. Benim planlarım şahsen bunlar. Seninkine çekeyim.
Ben biraz turist rehberi gibiyim bugün. İzmir'e daha önce geldim, gezdim. Birlikte gezeceğiz. <laughs> Bu kadar duygularım. Tekrar seninle İzmir'i gezmek. Deniz havası almak.
Evet aşkım, başka?
Bu kadar. Bugünkü planımız Alsancak, Karşıyaka ve Konak. Vaktimiz kalırsa üçünü de gezmek istiyoruz. Yarınki planımız Alaçatı Çeşme.
Çeşme, evet.
Zaten kısa süreliğine geldik.
Ne kadar çok güzel yer gezebilirsek o kadar gezmeyi düşünüyoruz.
Değerlendirelim dedik.
Ben zaten hiç İzmir'e gelmedim, bilmiyorum. Ben nereye götürürlerse oraya gidiyorum.
Gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Yine kendimize anı bırakmak için bugünleri vloglayacağız. Önce bayram videosunu atacağız. Bu videoyu izlediyseniz <laughs>
Like atıp abone olmayı unutmayalım.
daha önceki bayram videosunu izleyin, beğenin.
Bize desteklerinizi. Evet, geri dönün. Zaten onu eklemeye çalışacağım ben becerebilirsem. Video sonunda zaten çıkar. Ona da geçin. Bol bol izleyin, paylaşın, like atın, beğenin. Yapın, bir sürü bir şey yapın. Herkese atın.
Sonra bunu da beğenin. Abone olun.
Ve geldi.
Boyoz deniyoruz. Çikolatalı ve sade.
Ben sade yiyeceğim aşkım.
Dene bakalım, beğenecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim bu Çanakkale dediğimiz vardı ya.
Ne?
Kıymalı.
Beğendin mi?
Onun sadesi gibi, evet, çok güzel.
Ben çikolatayı deneyeceğim.
Evet aşkım, sıra sende.
Sıcak. İzmir bomba gibi güzel. Şu arkada boyoz yedik. Tam şurada.
Evet,
Ama aşkım ıslak hamburger gördü.
Ya ben bunu göreyim, dayanamıyorum görünce, ne yapayım?
Ye aşkım. İstanbul'da çok sevmişti. Bunu beğendin mi? Beğenmedin mi? Çok ıslak durmuyor sanki, daha olmamış gibi.
Tadı yok.
Tadı mı yok? Neyse.
Yani bir tuz eksik gibi.
İstediğin ye. Ben ağzımın tadını bozamam.
Aşkım şimdi kumruyu nerede yiyeceğiz?
Boyoz yedi.
Evet.
4 tane boyoz yedik.
Evet yedik.
Islak hamburger yedi.
Evet. Evet yedim, evet.
Ama kumru da yememiz lazım.
Ama buraya gelmişken yemek lazım. Ne zaman geleceğiz bir daha? Hayatımız bir kere geliyoruz.
Biraz önce de adam öyle dedi işte, peynirli de almak istiyorum dedi. Karısı dedi ki hayır dedi, peynirli ne yapacaksın dedi. Sonra dedi senin yüzünden dedi sıra önüme geçti dedi. Aklımda kalacağına midemde kalsın dedi.
Aynen bak böyle abi ya, aldın gel diyor. Sen yiyeceksin ya.
Doğru, midemde kalsın yani.
Evet mesela bir daha görürsem kıymalı ya da çikolatadan bir tane daha boyoz yiyebilirim.
Ha, evet, videoda sadece sade ve çikolatalı vardı.
Evet biz bir de sizden habersiz çikolatalı ve kıymalı aldık.
Tekrar çikolatalı ve kıymalı aldık. Çok güzeldi.
Yani burada şey yiyeceğime, İzmir bomba yiyeceğime mesela boyozdan yerim çikolatalısını. Aynısı ve karnım da doyar. Haksız mıyım?
Doğru, şimdi Göztepe atkısı aramaya gidiyoruz.
Yani biraz uzak dedi ama bakacağız. Bye.
Buranın Sevinç Pastanesi meşhur dediler. Güzel mi?
Çok iyi. Bir şey diyeyim mi?
Aşkım kazandığı söyledi kendine. Ben de şöyle bir tatlı vardı. Çok mu güzel?
10 numara.
Ben de deneyeyim bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Bu galiba tavuklu ha.
Gerçek tavuk.
Ya hani harbi tavuk göğsü gibi bir şey herhalde. Abi ye bak.
Önce Sevinç kazandığını tadayım. Sen dediğin gibi. Bayağı güzel.
Çok iyi. Harbiden çok iyi. Baksanıza şuna güzel kızarmış. Oo.
Yediğim en güzel kazandı.
Benim aşkım da böyle çok güzel bir tatlı aldı.
Şimdi onun tadına bakayım.
Ve benim tatlım.
Ama bu da çok güzel duruyor. Bu şu an her yer pudra şeker yapacağım diye korkuyorum.
Böyle yeseni yerken böyle çekeceğim.
Altından tadına
Uğraş birazcık.
Altından tadına bakayım. Bu çok güzel.
Ama tabii ki benim tatlım daha güzel sanki.
Sade boyoz koymuşlar gibi. Ama çok güzel.
Ne koymuşlar gibi?
Sade boyoz.
Sade boyozu hemen yemem lazım.
Kazı çalışması kazı kazıya kazıya yiyeceğim. Ama güzel. Çileğin lezzeti var en azından. Sen beğendin mi benim tatlımı?
Hayır.
Yorum yapmadın.
Ya yediğimiz şeyler aynı dediğim gibi de.
Güzel.
Benim tatlım daha iyi ya.
Biraz zor yeniyor sadece.
Sen şu üstünü nasıl yiyeceksin onu merak ediyorum.
Yiyemeyeceğim bence.
Ya şöyle tutacaksın şurasını, şöyle kaldıracaksın yiyeceksin.
Ya da şunu şöyle sıvayacağım şöyle.
Ay bir de nefes verirken falan da fışkırır.
Boğulma olmuş.
Evet arkadaşlar. Hava rüzgarlı, birazcık esintili. Hatta şöyle denizi göstereyim. Deniz de dalgalı gördüğünüz gibi. Biz ne yaptık? Kısa kollu.
Hırkalarımızı almadık.
Arabada hırkalarımız vardı. Bagajda montumuz vardı. Biz alma gereksinimini görmedik, duymadık. Şimdi de çok az bir şey.
Üşüyoruz.
Üşüyoruz. Ama tabii çaktırıyor muyuz?
Hayır.
Hava çok sıcak şu an. Değil mi aşkım?
Çok güzel, çok güzel hava.
Evet, birazcık rüzgarlı. Yani daha iyi bir zamana denk gelebilir miydik? Gelebilirdik ama
Bu hafta her yerde hava böyle.
işte gelemedik. Ne yapalım? Geliriz bir daha değil mi aşkım?
Çanakkale'nin rüzgarı gibi düşün.
İşte ama almalıydık.
Rüzgar. Evet.
Almalıydık.
Evet.
Almadık. Hadi karşıya hadi.
Konuşursun aşkım. Yaparsın. Palmiye ağaçlarının güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Şimdi Karşıyaka'ya geçtik.
Evet, şimdi Karşıyaka'ya geldik.
Meşhur caddesi varmış. Oraya doğru yürüyoruz. Buradan da Karşıyaka atkısı bulmaya çalışıyoruz. Atkı koleksiyonu oluşturmak istiyor.
Her gittiğim şehirde güçlü takımların olduğu bir atkı koleksiyonu. Bence mantıklı.
Evet, hadi.
Ülkeye gittiğim zaman o ülkenin atkısı.
Evet, Bosna'da almıştın galiba.
Şehir gezerken de evet, Bosna Hersek atkısı aldık. Karadağ bulamamıştık çünkü o zaman arama fırsatımız yoktu. Öyle alacak mekanımız da yoktu. Ama şimdi yapacağız. Bunu halledeceğiz. Hadi gidelim.
Evet, onu taktı. Şimdi onu bulacağız.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi atkı almaya gideceğiz dedik ya. Ben konumdan Karşıyaka Store diye bir şey yazdım. Gittik, bayağı yürüdük. Bir 15 dakika falan yürüdük.
Yürüdük.
Yürüdük. Güzel yürüdük. Sonra orada yok.
Ev yemekleri açmışlar oraya.
Ya hiç var mıydı yok muydu bilmiyorum. Konumda açık ve orası diyor yani. Karşıyaka Store yazdım, orası dedi. Sonra işte kuyumcuya sorduk. Ya onu çarşıda alabilirsin dedi. Yok dedi yani. Biz de çıktık tabii, bir aşkım söylen, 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 söylen. Sonra dedik ki artık bari dönem, burada yapacak bir şey yok. Bir ya ha ya Bostan ne karışıyor şimdi?
Bostanlı'ya kadar geldik. Şurada Bostanlı yazıyor.
Ha, evet tamam. O zaman Eskişehir yazsa Eskişehir'e mi geldik?
Evet.
Neyse sonra gideceğimiz yere baktım. Şeye, <laughs> feribota.
Ayaklarım ağrıdı ya.
Ya aşkım mecbur yürüyecektik.
Elde var sıfır ya. Hiçbir yer atkı matkı yok.
Hayır ben var bak.
Beni her yere götürüyor götürüyor.
Ama bak 5'e 6'ya kadar.
Yok şurada varmış aşkım. Yok burada varmış aşkım.
Şimdi 5'te de kapanırsa benim derdim değil, kendi oturmayı tercih etti. Feribota bineceğimiz yerde bir yerde Karşıyaka Store web sitesinden bir yer buldum. Şimdi oraya gideceğiz.
İlk orada indiğimizde niye orayı bulmadın? Ebesinin burasına kadar getirttirdin bizi.
Ne? Ne? Ama içeri aşırı utanıyor.
Çok şükür bulduk arkadaşlar. Yine her zamanki gibi ilk geldiğimiz yerlere yakın bir yerdeymiş.
Bunu çok beğendim.
Atkıları bulduk çok şükür. Göztepe'ninkini aldık, Karşıyaka'nınkini aldık. Şimdi Kemeraltı'ndayız, magnet alacağız. Yarın Çeşme Alaçatı'ya gideceğimiz için bu tarz bir şey alabiliriz. Ben daha önce zaten şu tarz bak. Şu tarz bizim evde var zaten 2-3 tane magnet. Bunu sen seç o yüzden. Sen seçtiğini alalım.
Tamam, bir tane de bir sürü var ya.
Sen seç. Ben şunlara benzer çok aldım çünkü.
Bu su var yani. Onu almamız lazım bence.
İstediğini al. Bir sürü magnet var burada. Hepsi de güzel.
Canım ben galiba bunu alacağım ya.
Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum. Göztepe aldık. Karşıyaka'yı da alalım.
<laughs> Ne söyle.
Ayaklarım çok ağrımış diyorum. Çok ağrıdığı için oturduk yani. <laughs>
Niye ağrıdı?
Ne?
Niye ağrıdı?
Çünkü senin yüzünden ağrıdı. Çünkü dedin ki illa atkı alalım, atkı, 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 atkı ya dedim, yeter artık ya dedim.
Şimdi ne yiyeceğiz?
Şimdi kumru yiyeceğim. Yani hayal ettiğim kumru büyük ihtimalle benim sosisli bir şeydi. Neden bilmiyorum.
Hot dog.
Ha?
Hot dog gibi mi?
Hayır, böyle dilim sosisli, böyle adamlar diliyor diliyor böyle düzgün bir tavaya koyup tereyağıyla yapıyor ya.
Ha, o sosisli farklı.
Ben kumruyu hayalim oydu. Bunu normalde mesela ben evde de yapıyormuşum yani.
Dedim sana sandviç gibi. Neyse manzaramız güzel. Çay söyledik, çay içeceğiz. Sonra buradan halamların yanına orada evine geçeceğiz.
Ama yorulmuşuz abi yani.
Yani ayaklarım ağrıdı sadece.
Şaka bir yana abi ayaklarım çok ağrımış benim. Oturmak iyi geldi yani. Biraz benim suçum.
Büyük ihtimal yarını vloglarız. Bugünlük bu kadar.
Kabul ediyorum. Yani görüşürüz.
Hadi bye.
Evet, şimdi Çeşme'ye geldik. Allah. Çeşme'deyiz. Yeni yerler görmek için devam ediyoruz. Buradan sonra Alaçatı'ya gideceğiz. Biliyorsunuz ki ben büyük bir Sonyas fanıyım. Orada iki tane büfe, kafe tarzı bir yer var. Oraya da gideceğiz. Orayı da çekeceğiz. Şimdi Çeşme'deyiz. Çok güzelsin aşkım. Bak bakayım bir. Şu güzelliğe bir bak, şu güzelliğe. Bak bakayım, bak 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 bak. Bekle. Öf.
Çeşme'deyiz.
Ve şu an Çeşme'ye geldik. Çeşme sokaklarında, deniz kıyısında, limanın kenarında geziyoruz.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi Alaçatı'da benim istediğim iki yer var demiştim ya. Bir tanesi Alaköy Pastanesi'ydi. Çünkü bizim dizimizin çekildiği sahnelerden bir tanesi burada çekildi. Bu masada çekildi.
Son yaz. Savcımız ve Canan Hanım buradaydı.
Evet. Tabii o zaman iyi bir şey için buraya gelmediler ama biz iyi bir şey için geldik ve onların işte gibi Churchill içmeye geldik.
Churchill içiyorlardı.
Zaten birazdan fotoğraf çektireceğiz. Fotoğraf çektirirken de size buraya koyarız yani. Bekle dur bekle, ben bir iyice kayayım şuraya. Ya nereye geliyorsun hemen?
Niye gelmiyor?
Şunları çekiyorum, git geri.
Neymiş şimdi?
Git geri git.
Çok beklettim mi seni?
Yok, ben erken geldim.
Oyunculuk desen var.
Var var, birazcık var. İşte biz şimdi o sahneyi canlandırdık. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok güzel oyunculuk yaptık. Bizi beğenin, abone olun, like atın. Teşekkür ederiz. Ben ve karım.
Evet, şimdi dördüncü günümüz ve son günümüz. İnciraltı'na geldik. Buradan da Eskişehir'e dönüyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. <laughs> Bizi beğenmeyi unutmayın.
Beğenelim, abone olalım. Herkese atalım, paylaşalım, desteğimizi verelim. Siz böyle beğendikçe biz daha çok video çekmek isteyeceğiz. O yüzden bizi beğenin, paylaşın.
Ya hadi bu oradan.
Ya yaparız ya. Biz size inandık, siz de bize inanın. Hadi görüşürüz. Bye.